Herkese yepyeni bir Çağdaş Temel videosuyla merhabalar arkadaşlar. Bugün Norveç'in başkenti Oslo'dayım. Şu anda bulunduğum bölge Aker Brygge, Brygge bir bölge. Modern binaların olduğu, işte alışveriş merkezlerinin, restoranlarının olduğu Norveç'in elit yerlerinden bir tanesi. İçeride bir tur atacağız arkadaşlar, sizlerle beraber göstereceğim. Bu arada bugün bununla takılıyoruz. Ride diye bir, ne diyorlar buna bilmiyorum işte, taşıt. Bunun uygulamasını internetten indirip şehirlerde dolaşabiliyorsunuz. Türkiye'de de var galiba. Ben Türkiye'den uzun yıllar önce ayrıldığım için artık Türkiye'de ne olup bittiğini çok da sık gelmediğim için tam olarak bilmiyorum. Oslo maceramız başlıyor arkadaşlar. Oslo'daki Aker Mahallesi'nde dolaşırken bir meydan var. Meydanın ortasına tam bu uzaylı heykelini koymuşlar. Ben buna bakınca kendimi hatırlıyorum. Neden diye sorarsanız genelde insanlar bana bakınca böyle bir şey görüyorlar galiba. O yüzden şöyle merkezi noktayı göstereyim. Danske Bank diyor. Bu galiba Danimarka Bankası. Hemen yanında işte alışveriş merkezi, restoranlar var. Şöyle sağlı sollu göstereyim size. Şurada köprüler var. Biraz Amsterdam'ı da hatırlamıyor değilsiniz. Hatta ben Berlin'in bir kısmını da hatırladım. Böyle küçük küçük kanallar ve köprüler var. Burayı ilgi çekici kılan şey yeni bir mimariyle yapılmış olması ama böyle nasıl diyeyim, balkonlarda falan bahçeler var. Aynı zamanda denize yakınsınız. Aynı zamanda da her taraf temiz. Bana Mersin Marina'yı da hatırlatmadı değil. Ben bu şekilde devam edersem zaten dünya turu yapacağım size. Yok şuraya hatırlattı, yok buraya hatırlattı. Her parçası bana bir yere hatırlatıyor. Denizin ve sahilin olduğu her yerde bu gemileri görebilirsiniz. Restoran gemileri. Aynı zamanda gezinti de yapabiliyormuşsunuz burada. Gemiler böyle İstanbul'da olduğu gibi Oslo çevresindeki adalara da gidiyormuş. Bizim pek zamanımız yok. Adalara gitmeye de niyetimiz yok. Zaten Norveç'in içinden geçtik diyebiliriz. Gezmediğimiz yeri kalmadı. Hani abartıyorum biraz ama artık biraz sakin, insan içinde kalmak istiyoruz. Şu karşı tarafta Akershus Kalesi var. on üçüncü yüzyılda krallar için inşa edilmiş. Ekranın bir köşesine fotoğrafını koyacağım. Şimdi önümüzden feribot geçtiği için gözükmüyor. Akershus Kalesi belirli bir zaman sonra da zindan olarak da kullanılmış. Belirli bir zaman sonra biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı çıkıyor ve İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerle işbirliği yapanlar savaş bittikten sonra bu Akershus Kalesi'nde idam ediliyor. Hava çok güzel. Her taraf güneşli böyle. Cıvıl cıvıl insanlar çıkmışlar, geziyorlar. Norveç'in kuzeyini gezdikten sonra böyle insan içine çıkıp cıvıl cıvıl bir ortama girmek bize gerçekten iyi geldi. Hatta kuzey bölgesinde gezerken biz şey dedik ya, bu ülkede insan yok mu dedik. Halbuki insan varmış ama işte hepsi güney bölümüne yığılmış. Tabii kuzey bölümünde hava soğuk olduğu için insanların da güney bölümünde yaşaması gayet doğal. Kankalar, Norveç'te yaşadığım en büyük problemlerden bir tanesi ucuza park yeri bulma sorunu oldu. Araç için doğru düzgün park yeri bulamıyorsunuz. Bulduğunuz yerlere de üç saat gibi bir Bir süre için yaklaşık kırk avro ödüyorsunuz. Bu kadar abartı bir rakam yani. O yüzden buraya geldiğiniz zaman dikkatli olun. Ayarlamalarınızı iyi yapın. Biz Marina bölgesinde ucuza bir park yeri bulduk. İşte üç beş saatliğine seksen dokuz krona pa- park ettik. Bu da on avroya tekabül ediyor. Hani bu kabul edilebilir bir şey. Şehir merkezine yakın olduğu için. Ama onun dışında her yerde park yerine bayağı para ödüyorsunuz. O yüzden dikkatli olmanızı öneririm. Şimdi size biraz Oslo'dan bahsedeyim arkadaşlar. Oslo, Norveç'in güneyinde kurulmuş bir şehir. altı yüz yetmiş bin küsur nüfusu varmış ve dünyanın en pahalı şehirlerinden bir tanesiymiş. Açık denizden yaklaşık yüz yirmi dokuz kilometre içeride kurulmuş. Yani burada bir Oslo fiyortları var galiba. Oslo fiyortlarının en iç kısmına kurulmuş bir şehir. Bu şehrin bulunduğu yer taş devrinden beri kullanılan bir yerleşim yeriymiş. İşte bir zamanlar burayı İsveçliler de işgal etmiş. İsveçlilerin zaten işgal etmediği yer yok. Hatırlarsanız ben Danimarka'nın başkentini gezerken de bahsediyordum. İsveçliler burayı işgal etmiş. Sonra işte Danimarkalılar tekrar şehri ele geçirince savaş esirleri olan İsveçlilerden bir tane kanal inşa etmişler diye. İsveçliler bayağı savaşçı bir halk galiba. Her yere saldırmışlar, özellikle bu bölgede. Ki ben burada dolaşırken şunu düşündüm. Aslında bu İskandinavya bölgesi tek başına güzel bir ülke olabilirdi. Doğasına bakıyorsunuz, bulunduğu konuma bakıyorsunuz. Neden birleşmiyorlar? Bu da başka bir konu. Ben tarihçi değilim. Tarihçi olan varsa yorumlara yazabilir. Hatta İsveçliler burayı işgal ettiği zaman galiba bu şehrin ismi de değişiyor. Kristiansand mı, Kristiana mı, öyle bir şehir ismi oluyor. Tekrar belirli bir zaman sonra bu şehrin ismini Oslo yapıyorlar. Bakın şu fjord turları yapan tekneler var. Biraz önce bahsetmiştim. Oradan kalkıyor. Bir de dünyanın en uzun karayolu tüneli Norveç'teymiş. yirmi dört buçuk kilometre uzunluğunda. Oslo ile Bergen şehri arasında bir bağlantı noktası olarak kullanılıyormuş. Hava güzel ya, herkes böyle parklarda. Hak ediyorlardı. Düşünsenize abi, bu ülkede yaşıyorsunuz. Hava, hava şartları her zaman zor. Güneş gördüğünüz zaman sanki böyle cennete düşmüş gibi oluyorsunuz. Biz nasıl yeşillik gördüğümüz zaman cennete düşmüş gibi oluyorsak bu insanlar için de güneş cennet ortamı gibi bir şey oluyor. Oslo'ya gelip de bu binayı görmeyenleri, üzerine çıkmayanları veya fotoğraf çektirmeyenleri linç ediyorlar, dövmüyorlar, direkt linç ediyorlar. Bu işin abartı kısmı arkadaşlar ama <laughs> bu gördüğünüz bina opera binası. İşte bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir yarışma düzenleniyor bu binanın yapılması için. üç yüz elli aday projeden bir tanesi seçiliyor ve bu bina yapılıyor. iki bin yılından iki bin sekiz yılına kadar yapımı sürüyor. Galiba o zamanın parasıyla üç yüz elli milyon dolarlık bir proje. Dün akşam da üzerine çıktık. Gün batımı çok güzel oluyor. Sağında solunda yine böyle eventler oluyor, yani organizasyonlar. Dün akşam salsa yapıyorlardı şu aşağı kısmında. Harika bir yer, ben çok sevdim. Oslo'ya geldiğiniz zaman burayı görmenizi öneririm. Bakın zaten Boğaz'ı da görüyor böyle. Abimiz de şeyini, teknesini park edecek. Bu tekne kültürünü çok sevdim Norveç'te. Beni bir özendirmedi değil. Belki ilerleyen zamanlarda Norveç'e tekrar gelirsem bir tekne kiralamayı düşünebilirim. Karşıda Oslo'nun sembolü olan kaplan heykelini görüyorsunuz. dört buçuk metrelik bir bronz heykel bu. Çok bilinmeyen bir bilgi vereceğim size. Bunu da Google'da okudum. Oslo'nun gerçek ismi aslında Kaplanlar Şehriymiş galiba. O yüzden de buraya bu kaplan heykelini koymuşlar.
Kadıköy'deki gibi buraya gelen herkes burada fotoğraf çekiliyor. Biz de çekilmiş olalım. Bu heykeli iki bin yılında Oslo'nun bininci yılı anısına yapmışlar. Bayağı da büyük bir heykel. dört buçuk metrelik olduğundan bahsetmiştim. Böyle karşıdan bakınca da çok güzel gözüküyor aslında. Fotojenik de. Hatta şurada bir fotoğraf çekelim. Arkadaşlar Oslo'da İstiklal Caddesi benzeri bir yere geldik. Karl Johan Caddesi diye bir yer. Burada yine her tarafta mağazalar falan var. İnsanlar geliyorlar, geçiyorlar. Şurası da meydan noktasıydı zaten. Hemen şu ileride yine geyik postu satıyorlar. İki tane alırsanız tanesini yüz liradan alabiliyorsunuz. yüz lira derken buranın parası yüz dolar demek istiyorum. Arkadaşlar Oslo'daki en tanınmış parklardan bir tanesine geldim. Galiba ismi Frogner Park. Her tarafında heykeller var. Şu yukarı kısımda da galiba böyle müstehcen heykeller var. Şimdi oraya çıkmayacağım. Belki ilerleyen zamanlarda çıkarım. Çünkü arkadaşlarlayız. E, parkı geziyoruz ama size de göstermek istedim. Bakın şuradaki mesela çeşme gibi olan şeyi de yine heykeller tutuyormuş gibi bir hava yaratılmış. Burası bayağı büyük, heybetli bir park. Ortasında da bak su varmış. Bak onu da ilk defa görüyorum. Gördüğüm en güzel parklardan bir tanesi. Heykellerin tam detaylarına girmeyeceğim. Bak abi orada ne yapıyor ya? Şu karşıya baksanıza, güreş tutuyorlar herhalde. Kündeye mi getiriyor? Havaya kaldırıp yere mi vuracak? Aslında var ya, bizim bu güreşçilerle ilgili de şey yapılabilir. Heykeller yapılabilir. Şöyle şu açıdan da göstereyim parkı size. Harika bir ortam var ya. Hani filmlerde görüyorsunuz işte. İlkbahar, sonbahar, güneşli bir yaz gününde insanlar yürüyorlar. Güneşlenen arkadaşlar da var şurada. Arkadaşlar Norveç gezimde ilginç bir yere geldim. Size de göstermek istedim. Han restoran gibi bir yerdeyiz şu anda. Salonunu gösteriyorum size. Yine orada bir tane ren geyiğinin kafa kısmı doldurulmuş ve koyulmuş. Kocaman bir şömine var. Burası ahşaptan yapılmış bir e, yapı. Görüyorsunuz dışarıdan eskiden çekilmiş fotoğrafları var. bin sekiz yüz doksan bir yılında yapılmış ve Oslo'yu yukarıdan görebiliyorsunuz. Oslo'nun önündeki adaları, diğer tabloları da göstereyim. Şu anda içinde bulunduğumuz restoran, şöyle bir fotoğrafı daha var. Karlar altındayken çekilmiş. Eski araçları görüyorsunuz. Size teras bölümünü de göstereyim. Şöyle burası daha güzel. Işık da alıyor. Hatta balkon bölümü de var. Size şöyle yukarıdan Oslo'nun manzarasını da göstermiş olayım. Adalar, deniz. Bizim İstanbul Boğazı'nı andırıyor biraz bana. Bergen'de de o havayı hissettik. Burada da görüyorsunuz yine Norveç'e özgü evler var burada. Bunu sergilemek amacıyla yapmışlar. Geldiğimiz restoranın park alanı da böyle. Geldiğiniz zaman buraya da gelebilirsiniz. Şu ileride yine kayakçılar için bir atlama platformu var. Birazdan orayı da göstereceğim size. Tekrardan terası göstereyim. Böyle bir teras. Küçük bir teras. bin sekiz yüz doksan birde yapılan bir yapı için gene dolu dolu bir şey görüyorsunuz yani. Arkadaşlar tutkulu olduğum bir şeyi gördüm. Duvar halısını. Vikinglerin duvar halısı. Şöyle yaklaştırayım size göstereyim. Bakın işte Viking kayıkları. Şurada kalkanları var. Kılıçlarıyla sakallı abilerimiz savaşa giderken. Benim duvar halısı bir merakım olduğu için bunun aynısını almak istedim ama nerede satıldığını burada çalışan genç arkadaşımız bilmiyor maalesef. Neyse size de göstermiş oldum. Gaziantep'te, Kerkük'te, Tebriz'de olduğu gibi burada da duvar halısı var. Arkadaşlar restoranın terasından manzara harika ötesi. Adaları görebiliyorsunuz. Hatta burada dürbününüz de var. Bu dürbünle manzarayı daha da yakından izleyebilirsiniz.
Arkadaş bu nasıl bir ülke ya? Her yerde var ya, hayatım boyunca görmediğim şeyleri görüyorum. Veya hayatım boyunca sınırlı sayıda gördüğüm şeyleri fazla fazla görüyorum. Mesela İstanbul'da iki tane üç tane köprü var ya, övüne övüne bitiremiyoruz. İşte Osman Gazi Köprüsü var. İşte bir yerle bir yeri bağlıyor, bilmiyorum artık tam nereyle nereyi bağlıyor. Burada her yerde İstanbul Boğazı'ndaki köprülerden var. Ama her yerde. İşte ne bileyim Marmaray'la övünüyoruz. Burada her yerde onlarca Marmaray var. Şimdi de bak burada başka bir platform gördüm. Olimpiyat oyunlarında gördüğümüz bu kayak takımlarıyla atladıkları platform. Yanına gideceğim. Şimdi hayatım boyunca hiç görmediğim bir şey olduğu için beni bir heyecanlandırıyor. Bakacağım nasıl bir şey, nasıl atlıyorsunuz. Yukarıya doğru da çıkanlar var galiba. Ben de yukarıya doğru çıkacağım. Aşağı doğru. Aa, olaya bak. Oradan atlıyorsun, buradan havalanıyorsun. Tepenin üzerine mi gidiyorsun ya? Yukarıya kadar seni çekiyorlar, bırakıyorlar. Buradan böyle tak diye uçuyorsun. Tepenin üzerinden uçan adam var mıdır ya? İnanılmaz. Yok ya, bu bu kadar da değildir herhalde yani. Yok yok değildir herhalde. Bilenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bir de yukarıya doğru çıkacağım. Eğer çıkma hakkımız varsa, çünkü orada birini görüyorum. Ya neyse vazgeçtim, yukarıya kadar çıkmayacağım. Yukarıya kadar çıkanlar da var bu arada. İnsanlar sağdan soldan çıkıyorlar. Beni bekleyenler olduğu için yukarıya kadar çıkıp da zaman kaybetmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Oslo videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.